Geldik.
Vay vay vay. Maalesef. Ha?
Güzel yok maalesef demiyorum. Güzel bir ortamımız var. Lojman ortamı.
Evet.
Yani müsait oldukça ortak bir zaman paylaşımı oluyor. Yani güzel değerlendiriyoruz vakitlerimizi. Yani başka ne diyebiliriz? İnşallah her şey güzel olacak abi diye.
İnşallah, inşallah.
Abiler tabaklarınız buyurun. Bu benimki. Evet. Ahmet hocam da geldi.
Ahmet abi, Ahmet abi,
He, evet.
Değerli Ahmet hocam.
Ahmet abi, Ahmet abi.
Bizim cami imamımız Sayın Ahmet hocamız.
Hocam.
Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Aleykümselam. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Mikrofon sizin.
Ya hangi konuda
Ne canın ne istiyorsa onu söyle.
ya
Millet diyor ki, arkadaşlar diyor ki hoca bu dünyada cennette yaşıyor.
Adam.
evet.
Öbür dünyada da cennette yaşıyor. Ne güzel.
İnşallah yani bizim de umudumuz inşallah hem bu dünyada tabii ki şöyle bir şey var.
<laughs>
Kur'an-ı Kerim'deki ayet bize diyor ki yani eğer siz bu dünyada iman eder, salih amel işlerseniz hem bu dünyada sizlere güzellik, iyilikler gelir, hem öteki dünyada güzellikler, iyilikler gelir. Allah'a hamdolsun, Allah Teala bizlere bu dünyada güzellik, iyilik vermiş. Öteki dünyada da biz güzellik, iyilik umuyoruz inşallah. Hepimiz
Acaba biz böyle cennette böyle beraber olabilecek miyiz? Heh.
oluruz inşallah. Yeter ki imanlı ve salih amel bir şekilde öteki dünyaya göçelim. Yeter, o yeterli bize. İnşallah. Temennimiz de budur yani.
Teşekkür ederim hocam.
Cennette de inşallah böyle bir araya gelir, bir güzel sohbet ederiz.
İnşallah.
Heh.
Bugünleri yad ederiz.
Heh. Ne güzel.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Kadir abi ver de biraz kendim.
Ya bir saniye, bu yakışıklı adam
Ömer abi aynı.
Bunu ben Veysel'e ayırdım aslında da.
kaldı.
<laughs>
Bu yakışıklı adam der ki adam koşuyor kaçıyor ya benden.
Abi şunu otur.
Kadir abi, değerli abi. Seni seviyorum.
Ve sen, ya sıra sende.
Ver abi.
Hele hele yağma yok.
Ya bitti abi, ben ne diyeyim?
Ne bitti? Sıra sana da gelmedi ki.
Şey yaptın mı? Demledin mi?
Abi bugün güzel bir gün.
Çayı koyduk mu?
Allah'a
Kaynamadı mı?
He, kaynasın.
şükür.
İsmini söyle önce.
Ben şöyle biz yapıyoruz.
Abi sen ismimi Batman olarak bil, bir şey olmaz.
Veysel.
Batmanlı Ömer Hoca.
Batmanlı Ömer Bulut Hoca.
Bulut. Ama havada bulut yok ha.
Aa, Bulut abi, Bulut.
Evet. Evet Bulut Hoca.
Merhabalar abi. Yıllar sonra izlesen de seni her zaman çok seviyoruz. Allah razı olsun senden.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir aile ortamı oluşturdun gerçekten bize.
Demler, sonra demleyip küçük çaydanlığa aktarırız, bırakacağım.
Emeğine, her yaptığın şeylerin hepsinin ayrı bir önemi var.
Acı olmaz öyle.
Çok teşekkür ediyoruz abi. Allah razı olsun.
Teşekkür. Ben teşekkür ederim hepinize.
Estağfurullah abi.
Benim için hiç fark etmez abi.
Öyle abi.
Az dem koyarım getiririm abi.
Evet.
Ve seni de çekeyim.
Ben de çek bakayım.
Al abi.
Ben geliyorum. Bir bardak şeker falan
Şey bardağı getirme, getirme.
Tamam hocam. Ha
Karton bardak getirdim
Bardak mı? Yok,
bardağı ben unuttum.
ya ben.
getirmedik.
Normal karton bardak getirdim.
Bugün 19 Mayıs.
Evet Kadir abi.
Yani 10 Mayıs'ın 19'u 2021 tarihinde şu an <clears throat> Harran Üniversitesi'ndeyiz.
Saat 14 civarında.
Tabii Harran Üniversitesi derken kampüsteyiz. Yani Osman Bey kampüsündeyiz. Kampüsün camisinin yanındayız. Hoca efendi bize semaverde çay demleyecek.
Ben konuşurken hoca tabii başka yeri çekiyor.
Olsun abi.
Senin söylediğin yerleri gösteriyorum abi.
Manzaranın aynen.
Öyle mi
Manzaranın
Aynen.
yapıyorsun?
Tabii abi.
güzelliğini doğrudur abi.
<laughs> Semaverde çay yapıyor işte. Ömer Hoca bir şeyler getirmiş, tatlı filan. Ondan sonra işte sohbet ediyoruz. Güzel bir ortam.
Aynen.
Tabii arkadaşlar tayin durumları var. Özellikle
İnşallah.
Ciddiyim.
de Ömer Hoca tayin istiyor. Eğer tayin isterse ben de emekli olacağım.
İnşallah.
Onun yüzünden. <clears throat> Giderse ben de gideceğim. Ne yapayım ben burada?
<laughs> Yok Kadir abi, bugün bu konuya niye giriyoruz?
Evet. Eğer gideceksek toplu gidelim.
Evet.
Siz tayin isteyin, ben de emekli olayım.
<laughs>
Ama gitmeyeceksen ben bir yıl daha çalışırım.
Evet.
Kadir abi sen Ömer hocamın gittiği yere yerleş bence.
Yok, ben Batman'a gitmem.
Abi beni götür Bursa'ya o zaman.
Niye abi?
Bursa'ya götürürüm seni.
Eyvallah.
Yani yayla güzel, serin bir yere gideceğim inşallah.
İnşallah.
O zaman belki Konya yok. Konya'yı da sevmiyorum.
Konya abi. 3 yıl sonra susuz memleket olacak Konya abi.
Konya'yı sevmiyorum. Evet.
Sıkıntı Konya.
Konya ile Afyon arası güzeldir. O sizin oranın şeyleri meşhur. Kirazları meşhurdur.
Evet.
Orayı beğeniyorum. Havası serin. İç Anadolu bölgesi geneli serin de kuru bir yer olduğu için sevmiyorum.
Evet abi. Nemi yok. Anladım abi.
Böyle biraz yeşillik olacak, dağ olacak.
Denizi olacak, gölü olacak.
Fazla ben denizi de fazla sevmiyorum ama yani böyle yaylası olacak, serin olacak, suyu olacak, yeşillik, doğa harikası bir yer olacak. Şimdi şeye giderken, Konya'ya giderken araba kullandın mı uykun geliyor.
Doğru diyorsun abi.
O kadar dümdüz ya.
Düz ortam aynen öyle.
He.
Evet.
Ağaç yok, yeşillik yok.
Ya hatta biz Konya'ya yakın bir yerde trafik kazası geçirdik.
Doğrudur abi. Evet doğrudur.
Bir 20 yıl oldu herhalde.
Evet abi.
Araba 5 takla attı.
Maşallah iyi çıkmışsınız abi arabadan o zaman.
He. He. Çok şükür ölmedik.
Vallahi var ya.
<laughs> Hocam daha çekiyor musun?
<laughs>
Peki hocam, teşekkür ederim bütün arkadaşlara. Emeğinize sağlık, elinize ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Senin ne abi?
Sürekli gerçi beraberiz gece gündüz. Fırsat buldukça böyle etkinlikler yapıyoruz.
Hanım yakında beni ev almayacak. Bu organizasyonu kim yapıyor diyor.
Hepimiz merak etme abi. Hepimiz aynı durumdayız.
Kim yapıyor bu organizasyonu başı kim diyor.
<laughs>